dört Aralık bin sekiz yüz yetmiş iki'de Atlantik Okyanusu'nda seyreden bir ticaret gemisi fark edildi. Gemi düzgün biçimde ilerliyordu. Yelkenleri açıktı. Gövdesi sağlamdı. Ancak bir gariplik vardı. Gemiye yaklaşan ekip, kimseye ulaşamadı. Bu geminin adı Mary Celeste'ydi. Gemiye çıkıldığında manzara daha da tuhaftı. Mürettebattan kimse yoktu. Kaptanın kamarası düzenliydi. Yemek masasında tabaklar duruyordu. Kişisel eşyalar yerindeydi. Ama gemideki her insan kayıptı. Daha da önemlisi, gemi batmak üzere değildi. Ambarlarda yük vardı. Alkollü içki fıçıları sağlamdı. Yani ortada ani bir felaketi açıkça gösteren bir durum yoktu. Tek dikkat çekici eksik, filikaydı. Bu da şu soruyu doğurdu. Eğer mürettebat gemiyi kendi isteğiyle terk ettiyse, neden? Resmi soruşturmalar başlatıldı. Korsan saldırısı ihtimali değerlendirildi ama hiçbir çatışma izi yoktu. İsyan senaryosu gündeme geldi ancak mantıklı bir sebep bulunamadı. Doğa olayları incelendi. Fırtına, deniz canavarı ya da patlama iddiaları ortaya atıldı. Ancak bunların hiçbiri kanıtlanamadı. Bugün tarihçilerin ve denizcilik uzmanlarının en güçlü gördüğü açıklama şudur: Gemide taşınan alkol buharı, patlama korkusu yaratmış olabilir. Mürettebat geçici olarak gemiyi terk etmeye karar vermiş, ancak filika ile gemi arasındaki bağlantı kopunca geri dönememiştir. Bu açıklama olasılık dahilindedir, ancak kesin değildir. Mary Celeste olayı ile ilgili bilinen en net şey şudur: bu gemi, terk edildiği anda çalışır durumdaydı. Ve insanlar, mantıklı görünen ama ölümcül bir karar almış olabilir. Zamanla bu olay etrafında pek çok efsane üretildi. Ancak Wikipedia kayıtları ve resmi belgeler, olayın doğaüstü değil, insani bir belirsizlik olduğunu gösterir. Mary Celeste, denizcilik tarihinin en sessiz trajedilerinden biridir. Ne bir çığlık vardır, ne bir patlama. Sadece boş bir gemi ve cevaplanmamış bir soru.